Ha? Ne? Tu خلاص با ام پاش یعنی چون جگاره کی.
Şampiyon, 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 şampiyon.
اره من احمد وقتی بود که کن کن.
Ben koyu bir Galatasaray taraftarıyım. Galatasaray simgesi olan e, aslanı besliyorum. Aslanlar e, şampiyonluğu. Benim e, en büyük hayalim Galatasaray stadında aslanla, yani Fatih Terim'le birlikte maç izlemektir. Fatih Terim dediğimde yanlış anlaşılmasın. Fatih Terim budur. E, Okan Buruk da e, şu an daha yavru. O da büyüyecek. Osimhen, Icardi, e, Barış Alper, e, Yunus Aygün, e, aynı zamanda Abdülkerim de e, ismi yaşatacağım bunlarla. E, Muserer'de e, şurada o da daha ufak, onları size göstermeyeceğiz çünkü daha gözlerini açmamışlar. Bugün doğum yaptılar. E, bütün Galata şey bütün e, aslanların e, erkek olanların tamamı da e, futbolcuların isminde ulaşıyor.
دختر اوید اوید دختر.